Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda eşeysel bezlere değineceğiz. Eşeysel bezleri anlatmadan önce hipotalamus ve hipofizi hatırlatmak istiyorum. Çünkü eşeysel bezler bu iki yapı tarafından kontrol ediliyor. Bu arada videoda bulanıklaşmalar oluyor. Çözemedim bunu. İlerleyen videolarda bunu aşacağım inşallah. Şimdi eşeysel bezler ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Yumurtalıklar, dişilerde eşeysel bezler, yumurtalıklar, erkeklerde de testisler arkadaşlar. Şimdi kabaca şeklini şöyle hatırlayalım yumurtalıkların. Bir tanesini görelim. Şurada bir yumurtalık var. Yukarıda yumurta kanalının ucundaki fallop tüpü tarafından tutuluyor. Burası yumurtalık. Arkadaşlar bu yumurtalığı uyaran hormon hipofizden salgılanan FSH ve LH'tır. Bunu unutmayın. Ve buradan salgılanan hormonlar östrojen hormonu ve progesteron hormonudur. İşte eşeysel bezlerden, yumurtalıklardan salgılanan hormonlar. Ne yapar östrojen? Dişi görünümünün kazanılmasını sağlar. Dişi karakteri, işte sesin incelmesi vesaire. Bir etkisi daha vardır. Rahim duvarının yani endometrium tabakasının kalınlaşmasını sağlar. Bu önemli neden? Çünkü yumurta oraya tutunacak. İşte burası arkadaşlar. Buranın menstrual döngü içerisinde kalınlaşmasını sağlar. Endometrium tabakası diyoruz biz buraya. Peki progesteron nedir? Bu endometrium tabakasının bozulmasını engeller arkadaşlar. Belli bir süre endometrium tabakasının rahimde tutunmasını sağlar. Aynı zamanda bu gebeliğin devamını da sağlar. Dolayısıyla progesteron gebeliğin devamını sağlayan hormon diyebiliriz. Bu iki hormonu bu iki özellikle aklınıza tutarsanız çok iyi olur. Gelelim erkeklerdeki testislere. Yine bir tanesini çizelim. Testisler arkadaşlar erkeklerdeki eşeysel bezler. Aynen yumurtalıklarda olduğu gibi testisler de hipofizden salgılanan FSH ve LH etkisiyle çalışıyorlar. Testislerden salgılanan hormonumuz bir tane testosteron. Testosteron da erkeklik hormonudur arkadaşlar. Erkek görünümünün kazanılmasını sağlar. Yani kasları geliştirir, işte sakal bıyık oluşumunu sağlar vesaire. Bunları sağlıyor ama aynı zamanda sperm üretimini de sağlıyor. Spermlerin olgunlaşmasını sağlıyor diyelim testosteron. Böyle bir etkisi var. Sonuç olarak eşeysel bezlerden salgılanan hormonları bu şekilde görmüş olduk arkadaşlar.